Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, aracımız e, Ducato. Arkadaşlar contasını değiştim. Çekmeyecektim. Ahmet bugün yeni geldi daha. Ahmet arkadaşımız uzun süredir kayıp. Sonunda yakaladım. Videomu çekecek kimse de bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden Ahmet'i bekledim. Arkadaşlar contayı değiştik. Cıvatalarımızı tutturduk. Ahmetciğim ne yapıyordu bu conta? Yağ kaçırıyordu.
Yağ kaçırıyordu. Her yer yağ oluyordu.
Evet, evet arkadaşlar, her yeri yağ ediyordu. Arabada yağ kalmamış. Contamızı değiştiriyoruz ve şimdi kartelimizi montajlıyoruz. Arkadaşlar Ducato'larda arada alüminyum var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi cıvatalarımızı sıkacağız. Ducato'larda şu cıvata onluk arkadaşlar. Hepsi on üçlük. O bu niye onluk? Niye onluk onu soracağım. Arkada arkadaşlar lokmanın gireceği kadar yer olmadığı için onluk koymuş, düşürmüşler bizi. Yoksa cıvata aradan geçmeyecek. O kadar zor bir yerde arkadaşlar. Ahmet, cıvatamızın bir şeyin içine düşmüşsün ya. Evet arkadaşlar, bir balık da tuttuk. Evet, yağın içine cıvatamız düşmüştü. Mıknatıs da balık tutar gibi tuttuk arkadaşlar. Ahmetciğim ne diyorsun?
Güzel bir sistem ya, yakalaması. Balık olta gibi.
Evet. Arkadaşlar e, abone sayımız çok düşük. Abone olalım. Bildirim seslerini açalım arkadaşlar. Doğru mu Ahmetciğim?
Doğru.
Arkadaşlar Ahmet'i yetiştiriyoruz. Ahmet stajyer, size söylemiştim. Benim kameraman. Değil mi Ahmet? Ahmet'i bir gün yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Maskeyle göstereceğim çünkü korkarsınız diye maskesiz gösteremeyeceğim. Doğru mu Ahmet'im?
Doğru. Korkmasınlar. Rüyalarına falan.
Şakası bir yana Ahmet'im yakışıklı bir kardeşimiz.
Rüyalarına girmeyelim.
Ama bir gün yok bir gün bir gün seni göstereceğim Ahmetciğim. Anladın?
Tamam.
Bir gün seni arkadaşlara göstereceğim. Merak edenler var. Ahmet Ahmet'i de görelim diyenler de var arkadaşlar. Evet. Burada bir cıvatamız eksik. Değil mi Ahmet? Arkadaşlar yerde biraz zor oluyor.
Kafan değil abi, sen alayım mı?
E, al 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 abi. Evet arkadaşlar. Gerçekten cıvatanın.
Şimdi benim şunu da açıklayayım ya, ben piyasada bir ara yoktum ya.
Evet.
O zaman beni C I A kaçırdı. Senden öğrendiğim bilgileri almak için benden istihbarat.
Allah Allah.
Harbi.
Kaçırılır mı lan?
Evet, istihbarat almak için büyük markalar beni kaçırdı.
Ulan seni bizim ne yaparlar? Biz küçücük bir şeyiz ya. Küçücük bir YouTube'cuyuz Ahmetciğim. Yani YouTube'cu da değiliz biz.
Yani gizli bildiğimiz
Biz daha U olamadık Ahmetciğim. Doğru mu?
doğru.
İzlenmeler üç yüz. Bilmem ne. Abone de üç bin. Ahmet ne olacak bizim sonumuz ya?
Büyürüz ya zamanla.
Yoksa bıraksak mı Ahmet? İnternetimizi bile kurtarmıyor arkadaşlar. Şu anda e, videolar atıyorsunuz. YouTube'a attığınız videoların internette çok yiyor. Onu bile kurtarmıyor değil mi Ahmet'im?
Aynen.
Ne yapacağız Ahmet? Bizim sorunumuz ne olacak böyle?
Bir süre devam etmek böyle.
He?
Takipçilerin videosu sönmesin.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kartelimizi sıkacağız. Kafamızı sıkacağız. Yağımızı göster Ahmet. Temiz kaba aldık. Yağ yeni değişmiş koyacağız. Eksikse üstünü tamamlayacağız. Ve aracımızı çalıştırıp yağ kaçak kontrolünü yapacağız. Ondan sonra araç sahibine vereceğiz. Doğru mu Ahmet'im?
Doğru.
Evet. Ahmet, bu işleri artık sen yapsan da biz bu işlerden elimizi ayağımızı çeksek. He?
Ya sen daha yapabilecek kapasitesin.
Yok Ahmetciğim, yani anlamadım.
Yok, iş öğrenme anlamı diyorsun da.
Çırak ne yapar biliyor musun? İş öğrendikçe usta rahatlar. Neden rahatlar? Her şeye kendi bakmaz. Ama Ahmet'in düzenli işe gelmiyor arkadaşlar. Bu ay tahminime göre ya beş gün çalışıyor. Öyle mi Ahmet? Araya bayram girdi, bilmem ne girdi, hastalıklar bilmem ne. Doğru mu Ahmet'im?
Doğru.
Arkadaşlar Ahmet'i ben bile göremiyorum. Siz görmemeniz normaldir yani. Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizim işimiz uzun. Allah'a emanet olun.
Hamide de arkada kap kad- kadraja girdi, el sallıyor.
Evet. Hamid. Evet. Evet. Hamide'yi de çek. Evet arkadaşlar.
Kadraja giriyor.